Ortaköy'ü şu manzarasından bilirdim. Yine de görmüşlüğüm vardır yakındaki kiliseyi, sinagogu, hamamı. Tabelaların kuşattığı geçmiş zamanların ihtişamını. Yabancısı değilim, yolum Çırağan'dan geçmiştir hep. Beşiktaş'ın, Ortaköy'ün nefesi, denizin en derinlerinden. İçe çekmek lazım tabii. Son seferimde, neden bilmem, gözüm ufak bir çeşmeye ilişti. Hayret ettim. Uyumsuz ve musluksuzdu. Gelen geçene sordum. Ne dediğimi anlamadılar. Ortalığı gürültüye boğmakla oyalandılar. İşin peşini bırakmadım. Her boş anımda gidip çeşmeyi seyreder olmuştum. Arsızın hiç mola verdiği de yok. İlginçtir ki sular kesilmedi. Haliyle yoruldum. Çeşmenin ilerisinde metruk bir bina var. Ne yapalım, davetsiz misafiri oldum. Sürekli çeşmenin yanı başında olmak istiyordum. Çünkü içime kötü bir his doğmuştu. Ya ben seyretmezsem ve su gösterisini sonlandırırsa? Hah, boşuna endişelendiriyorum kendimi bakın. Öyle bir deredir ki bu çeşme, akar durur ıslah olmaz. Dibine ışık koysalar ne yazar, kırmızıya aldanmaz. Ama beni nesi en çok etkiledi söyleyeyim mi? Ne sesi ne esrarlı debisi. Tuğlaların altına gizlediği suskun ve susamış günceleri. Kendimi ayakta uyurken yakaladığımda görüyorum Ortaköy'ün gölgelerini. Fısıldaşıyorlar etrafımda usulca, şehrin daimi sakinleri. Dikili taş yontuyorlar. Simon, Suzan, Sinan, hepsi heykeltıraş.
Bekçisi ilan ettiler beni buranın. Artık şuuru, şiiri, müjdeleri ve dertleri benim. Ve biliyorum ki ne kapılıp gittiğimiz hayalet sel, ne köpürmüş denizlerin asırlık dalgaları, ne yüz binlerce çağlayanın ağlamaklı çığlığı durduramadı çeşmenin boşa akışını.